Merhaba arkadaşlar, Kripto Coin çarşısına hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Yorum ve analizlere başlamadan önce hasta olanlara acil şifalar, yakınlarını kaybedenlere Allah'tan sabırlar diliyorum. Uzakta olanlar da sevenlerinin kısa zamanda kavuşmasını, hasret çekenlerin sevdiklerine kavuşması dileğiyle programımıza başlıyoruz arkadaşlar. Bugünkü programımızda açılışta neler var? BIST 100, ons altın, ons gümüş fiyatlarından başlayıp birkaç tane de hisse senedi inceleyip fazla vaktinizi almayacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün 16 Nisan Cuma, piyasamız yatay seyirdeydi. Bu şekilde kapandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 0.03 gibi yükseliş sayılmaz yani. Bu şekilde kapandı. Şu anda 1408. Piyasanın hareketlenebilmesi için yani 1400 1555'in üstüne atması gerekir kendini arkadaşlar. Ondan sonra da bir hareket başlıyor diyebilelim. Dedikten sonra ilk olarak arkadaşlar şuradan altının onsu ve gümüşün durumundan programımıza başlamış olalım. Evet arkadaşlar, Merkez Bankası'nın politika faizinin sabit tuttuğu kararın ardından altın ve gümüşte hareketlilik birazcık başladı. Dünkü toplantının ardından bu pozisyonlar oluştu. Merkez Bankası dünkü toplantısında politika faizini %19 üzerlerinde bıraktı arkadaşlar. Ayrıca FED Başkanı Powell'ın 2023 öncesi faiz artırım olasılığının düşük olduğunu söylemesi sonucu da ons altın ve gümüşte yukarı yönlü hareketi ivmeyi kazandırdı arkadaşlar. Biliyorsunuz piyasalar geleceği fiyatlandırdığı için bu tür haberlerin ardından pozitif yönde bir ivme kazanıyor. Ons altının saatlik grafiği, 15 dakikalık grafiğine bakacak olursak pozisyon şu anda gördüğünüz gibi 1777'de ve tekrar yatay durumda devam ediyor şu yükselişin ardından.
Gördüğünüz gibi şuradaki yükselişin ardından bir düşüş trendi ve düşüş trendini de kırdı şu anda. Pozisyon tekrar yükseliş ve yataya bağladı ve bu şekilde devam ediyor. 0.77'lik pozitif bir yönde arkadaşlar ons altın. Saatlik grafiğine bakacak olursak ons altının şuradan temizlersek burayı. Gördüğünüz gibi yükseliş trendi devam ediyor. Burada da aynı şekilde trendimiz devam ediyor. Evet arkadaşlar, çıkmış, inmiş, yatay gidiyor ve devam ediyor saatlik grafiğimizde. 2 saatlik grafiğine bakacak olursak düşüş trendimiz hala yok ve yön yukarıda. Altının onsu yani 1777 bunun üst direnciydi arkadaşlar. Bunu da kırdığı zaman gideceği yer 1800 dolarlar civarında olur altının onsu. Günlük fiyatta da gördüğünüz gibi altının onsu yükseliş trendinde arkadaşlar. Yani pozitif yönde. Şu anda gördüğünüz gibi durum pozitif. Hemen gümüşe dönmek istiyorum. Gümüşün onsunda durum nasıl? 15 dakikalığından bakacak olursak gümüşün ons fiyatında 15 dakikalığında düşüş trendini kırdı arkadaşlar. Yataya bağladı. Gördüğünüz gibi şurası yükseliş trendi. Onu kırdı. Tekrar yataya bağladı. Saatlik grafiğine dönecek olursak gördüğünüz gibi yükseliş trendi kırılmış durumda. 26'nın üzerinde tutunamadı. Tekrar 25.900'lere geri geldi arkadaşlar gümüş. Gümüşün onsu da bu. 2 saatlik grafiğinde gördüğünüz gibi yükselen trendi kırılmış durumda ama yön yukarıya doğru arayış yönü devam ediyor gümüşün onsunda. Şu anda 26 dolar seviyelerinde 25.90 26 dolar seviyelerinde hareket ediyor gümüşümüzün onsu. Hemen bunun ardından gelelim arkadaşlar. İlk önce Petkim'den başlayalım. Petkim'in anlık grafiğine bakacak olursak bugün gördüğünüz gibi %1.25 bir kayıpla günü kapattı arkadaşlar. Normalde yatay seviyede devam ediyordu bugün. Gördüğünüz gibi yükseliş ve düşen trendi yok aslında. Yani 1.25 gibi bir kaybı var. O da şuradan geldiği kayıp. 2 saatlik grafiğini inceleyecek olursak Petkim'de gördüğünüz gibi yatay seyrediyor. Burada da bir anormal bir durum yok. Yani tekrar burayı yukarı atarsa, eğer şuraya atarsa yukarıya, ki öyle düşünüyoruz, şu yüksekliğin aynısını yukarıya atacaktır Petkim.
Petkim'in 2 saatlik grafiğine bakacak olursak gördüğünüz gibi yükseliş trendi 2 saatlik grafiğinde devam ediyor. Anlık grafiğine bakmaya gerek yok. Yükseliş grafiği, yükseliş trendimiz 2 saatlik grafiğimizde devam ediyor arkadaşlar. Şu anda 6.33 TL civarında. 4 saatlik grafiğimizde ise durum aynı, yükselme yönünde Petkim devam ediyor. Şuradakini zaten biliyorsunuz, şuradaki düşüşü. İşte Merkez Bankası'nın aldığı kararla işte başkanın değişip görevden alınmasıyla ilgili bir düşüş genelinde olmuştu zaten arkadaşlar. Bundan sonra toparladı kendini. Bekleyenler zararının bir kısmını daha fazlasını %70-80'ini geri aldı arkadaşlar. Ama çıkanlar hala zarardadır diye düşünüyorum. Al sat yatırım tavsiyesi vermiyoruz tabi. Burada yorum, görüşlerimizi açıklıyoruz arkadaşlar. Petkim'de durum bu. Yön pozitif. Tekfen'e bakalım arkadaşlar. Tekfen'de de 15 dakikalık grafiğine bakacak olursak yükseliş trendi devam ediyor Tekfen'de. Gördüğünüz gibi şuradan şöyle atarsak evet, yükseliş trendi devam ediyor. Nereye kadar gider? Şöyle bakalım arkadaşlar. Şu anda Tekfen'in 15.82 16 civarında bir hareketi olabilir. Bugün de %2.33'lük bir yükselişle kapatmış Tekfen arkadaşlar. Tekfen'de durum böyle iyi görünüyor. Şu anda pozitif yönde. Yön yukarıya doğru arkadaşlar. 2 saatliğinde de zannediyorsam aynı. Evet. 2 saatliğinde de aynı. Yükselen trend devam ediyor gördüğünüz gibi. Ben bunun bir de günlüğüne bakmak istiyorum. Günlükte de gördüğünüz gibi yükselen trendimiz devam ediyor Tekfen'de. Böyle kısa kısa geçeceğim. Teknolojiden Escom'a bakalım. Teknoloji hisselerinden Escom'da 15 dakikalık grafiğinde gördüğünüz gibi bugünü yükselişle kapatmış arkadaşlar. 0.82 gibi bir pozisyonu var. Fiyatı 6.12 dolar civarında. Eğer burayı yukarı yönlü pazartesi açılışta kırarsa 6.16'lara kadar ilk etapta yönü var arkadaşlar. Escom'un. Evet. Escom'da da durum bugün iyi. Pazartesiye bakalım arkadaşlar. Yön ne yöne gider Escom'da saatlik grafiğini de inceleyecek olursak aynen dediğimiz gibi saatlik grafiğindeki pozisyon da aynı. 2 saatliğinde de hemen hemen aynıydı. Yani düşüş trendini kırmış arkadaşlar. Yön yukarıda. Ben bunun bir de günlüğüne bakmak istiyorum. Escom'un da günlüğünde de düşüş var arkadaşlar. Düşüş trendi devam ediyor Escom hissesinin. Gelelim Datagate'e arkadaşlar. Datagate Datagate bilgisayar hisseleri rövanşta bu ara biliyorsunuz. Yükselişe devam ediyoruz. 0.48'lik bir Datagate'de yükseliş oldu bugün. Cuma günü böyle bir şekilde kapattı arkadaşlar. 15 dakikalıktan sonra şöyle 2 saatlik grafiğine dönecek olursam düşüş trendi şuradan kırılmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuradan şurası da kırmış. Buradan yükseliş trendine girmiş Escom. Datagate. Datagate'de de pozisyon olumlu görünüyor ve 4 saatlik. 4 saatlikte de gördüğünüz gibi Datagate'in pozisyonu yön yataya bağlayıp yukarı atma pozisyonuna girişmiştir arkadaşlar. Çünkü şurada desteklerimiz, dirençlerimiz var. Burada gördüğünüz gibi. Yani dirence çarpmış. Tekrar destek ve direnç aralığında gidip geldi arkadaşlar. Eğer yukarı devam ederse yön yukarıya devam edecektir diye düşünüyorum. Data Gate'de günlük grafiğini şuradan açalım bir de günlük grafiğinde. Günlük grafiğinde ise düşüş trendi devam ediyor. Datagate'in günlük olarak düşüş trendi devam ediyor. Yükselen trend kırıldı. Düşüş trendi devam. Hemen peşinden gıda sektöründen Penguen Gıda'ya bakalım arkadaşlar. Penguen Gıda'da bir türlü böyle 2 ile 3 aralarında gidip geliyor. 4, 5, 6 diyemedi. 0.50'lik bir bugün yükselişte görünüyor. Yani yükseliş denmez de yatay seviyede devam etmiş arkadaşlar. Ben bunun 15 dakikalık grafiğine bakacak olursam 15 dakikalık grafiğinde gördüğünüz gibi Penguen Gıda düşen trendi kırmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi düşen trend kırılmış. Şuradan da bakacak olursak düşen trende. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir pozisyon var. Penguen Gıda ne yapmış? Şimdi gördüğünüz gibi. Evet, düşen takoz, daralan üçgen diyelim. Yani sıkıştı arkadaşlar. Bakınız geldi buraya sıkıştı. En sonunda yukarı patladı. Ne oluyordu bu böyle pozisyonlarda? Burada ya yukarı yön ya yukarı ya aşağıdır. Ama yönü yukarıya patlattığı gibi devam edecektir yukarı yönlü hareketin arkadaşlar. Penguen Gıda. Evet, bu görünüyor 15 dakikalık grafiğinde. Saatliğine bakacak olursak saatliğinde de hemen hemen pozisyon aynı. Günlüğüne bakacak olursak günlükte zaten düşen trendimiz belli. Çünkü şu mumların her biri bir günlük arkadaşlar. Onun için düşen trend gün olarak devam ediyor. Ama saatlikte 15 dakikalıkta Yükselen trendimiz var. Daralan üçgenimizi kırmış yukarıya. Pazartesi yukarı yönlü açılış olacaktır diye düşünüyorum ve gıda sektöründen şok marketlere bakalım arkadaşlar. Buradan şok marketler bugün 2'ye yakın 1.85 civarında bir pozitif ayrıldı borsadan arkadaşlar. Öyle kapattı günü. Gördüğünüz gibi yükselen trendi devam ediyor şok marketin. Şok markette yükseliş devam ediyor. Saatlik grafiğine dönecek olursak saatlik grafiğinde de pozisyon bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yükselen trend burada da devam ediyor. Yani şurada destek dirence bakarsak şurası direncimiz oluyor. Burada iğneledi direnci ve şurası da desteğimiz oluyor arkadaşlar. Şuradan burası da destek. Ne yapmış? Dirence doğru yönelmiş. Eğer bu direnci kırarsa geleceği ilk yer 13.62 arkadaşlar. Şu anda da 13.24 civarında şok marketler arkadaşlar. Hemen peşinden Etiler'e bakalım. Etiler'de durum ne? Bugün hep gıdalara ağırlık verdik. Etiler'de gördüğünüz gibi düşen trend devam ediyor gibi duruyor. Etiler'de anormal bir pozisyon var. Gördüğünüz gibi 2.65'likte bugün bir primi var Etiler'in. Etiler'in durumu bu arkadaşlar. Biraz yükseliş var. Peşinden yataya bağlamış bugünkü yükselişi. Eğer şu mumu tekrar ederse geleceği yer 6.20. Şu anda 5.80'lerde Etiler. Kısa kısa geçiyorum ve Kerevit diyorum. Kerevit Gıda Sanayi ve Ticaret AŞ. Yani burada da Kerevit'in 15 dakikalık pozisyonu düşen trend kırılmış arkadaşlar. Yarım puana yakın bir yükselişi var Kerevit'in. Kerevit'te pozisyon böyle. Şöyle aşağıya doğru gördüğünüz gibi düşen trendimiz vardı. Ne olmuş bunu? Bunu burada düşen trendimizi kırmışız arkadaşlar. Yönümüzü yukarıya almışız. Aynı pozisyon. Bakın buradan da şöyle çizersek daralan bir üçgenimizin olduğunu göreceğiz. Ne olmuş? Bu da yukarıya kırmış. Yani Kerevit'te de pozisyon olumlu arkadaşlar. Yön yukarıya doğru açılabilir pazartesi Kerevit'te. Türkiye Sigortalara bakalım arkadaşlar. Türkiye Sigorta'da yani geleceği var bu hissenin. Türkiye Sigortalar yön yukarıda. 15 dakikalık grafiğinde gördüğünüz gibi yön yukarıda. Düşen trend vardı. Düşen trend çizgimizi kırdı arkadaşlar. Buradan belli zaten.
Şuradan bakalım. Hemen gördüğünüz gibi bunu yukarıya kırmış durumda. Yön yukarıda şu anda 15 dakikalık grafiğinde. Eğer saatlik grafiğine bakacak olursak saatlik grafiğimizde de şöyle yukarıya alırsak şeyimizi, pozisyonumuzu gördüğünüz gibi saatlik grafiğimizde de yatay seviye. Yatayda arkadaşlar. Türkiye Sigorta. Şuradan direnç destek bakalım. Ne olmuş? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu paralel çizginin destek ve direnç çizginin ortasında hareketine devam ediyor. %0.17'lik gibi bir kaybı var bugün Türkiye Sigorta'nın. Gelelim gübre fabrikalarına. Gübre fabrikaları bayağı bu sene prim yaptı arkadaşlar, biliyorsunuz. O da şu anda biraz düzeltme 84-85'lere kadar çıktı. Şu an 68'lerde dolaşıyor gübre fabrikaları. Saatlik grafiğine bakacak olursak düşen trend devam ediyor. Gördüğünüz gibi şuradan başladı, hala düşüyor. Ne zamandan başlamış? 6 Nisan'dan itibaren devamlı düşüyor. Şurada tekrar 13 Nisan'da 1, 14, 13, 14 Nisan tekrar 15-16 Nisan dün ve bugün tekrar düşüş trendinde devam ediyor. Gübre günlükte de bakacak olursak aynı şekilde düşüş trend devam ediyor. Geldik Deva Holding. Arkadaşlar Deva'da da durum güzel. %1 bir yükselişi var. 29'larda şu anda Deva en son 32-33'lere kadar çıkmıştı. Tekrar düzeltme yaptı. Bugün de tekrar yönünü yukarıya aldı arkadaşlar Deva. Deva'nın 15 dakikalık grafiğine bakacak olursak gördüğünüz gibi bir müddet geri çekilme yaşadı şu yükselişin ardından. 30.14'ten 29.82'ye geri geldi ve o şekilde günü kapattı. 2 saatlik grafiğimize bakacak olursak yatay seyirde arkadaşlar. Yani şu ana kadar yaptıklarımızda fazla bir olumlu sonuç söylememiz mümkün değil. Bunu söyleyebilmemiz için 1455-1475 bandı aralarında dolaşması lazım BIST endeksinin. Aksi halde bu şekilde olumsuzluklar devam edecektir arkadaşlar. Programımıza burada son vermek istiyorum. Daha fazla vaktinizi almak istemiyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Kripto paralarla ilgilenenler de kanalımı takip edebilir arkadaşlar. Çünkü günlük birkaç video kripto için çekip atıyoruz. Artık karar ve görüşler zat halinizin sizlerindir. Buradan hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için ayrıca hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.